Muhteşem bir ürünle karşınızdayız. Katlanır kamp sandalyesi işte bu 35 santimetrelik çantanın içerisinde. Motosikletinizin çantasına, arabanızın bagajına hiç yer kaplamayacak şekilde dizayn edilmiş bu tasarım 960 gram ağırlığında. Fakat kurulu halde 150 kilogram taşımakta. Evet, bizim ürünlerimize bu şekilde kaba davranabilirsiniz. Çünkü outdoor, dış ortamlar için üretildi. Öyle kibar düzeltmelere, toplamalara gerek yok. Keyif her zaman sert ortamlar için, doğa koşulları için On Off Moto kamp sandalyesi. Şimdi gelin kurulum yapalım.